Merhaba sevgili gençler. Bu bölümde yüklü parçacıkların elektrik alandaki davranışları ile ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuz gelsin. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda yalıtkan düzlem üzerine şekildeki gibi düşey konumlanmış üretece bağlı paralel levhalar arasına V sıfır ilk hızıyla atılan yüklü M kütleli parçacık K noktasına düşmektedir. Yüklü parçacığın L noktasına düşmesi için niceliklerinden hangisi tek başına artırılabilir? Şimdi yüklü parçacık K noktasına gelirken yüklü parçacığa etki eden kuvvetlere bakalım. Yüklü parçacığa etki eden M G cismin ağırlığı var. Bir de elektriksel kuvvet var. Eğer yüklü parçacık negatif yüklü ise elektriksel kuvvet yukarı doğru. Pozitif yüklü ise elektriksel kuvvet aşağı doğru olacak. Her iki ihtimali de göz önünde bulunduralım. bir. Parçacığın kütlesi artırıldığında bu parçacık K'den L'ye doğru bileşke kuvvet artacağından dolayı L'ye çarpma ihtimali yüksektir. bir olur. iki. Potansiyel fark artırılırsa elektriksel kuvvet de artar. Elektriksel kuvvet arttığı için L'ye çarpma ihtimali var. O da olur. üç. Parçacığın yükü. Eğer yük biraz önce söylediğimiz gibi pozitif elektrik yükü ise L noktasına göre çarpar. L noktasına çarpar. Zaten soruda artırılabilir diye söyleniyor. bir olur, iki olur, üç olur. Tek başına dediği için bir ya da iki ya da üç olacaktır. Doğru cevap E seçeneği. Sıradaki sorumuz gelsin. Özdeş paralel levhalarla kurulmuş şekil bir, şekil iki ve şekil üçteki düzeneklerde üreteçlerin gerilimleri sırasıyla iki V, üç V, dört V'dir. Levhalar arası uzaklıklar sırasıyla iki D, üç D, iki D'dir. K L M noktalarının artı Q yüklü levhalara uzaklıkları sırasıyla D, iki D ve dört D'dir. Levhalar arasındaki K L M noktalarında oluşan elektrik alan şiddetleri arasındaki büyüklük ilişkisi aşağıdakilerden hangisidir? Düzgün paralel levhalar arasında oluşan elektrik alan şiddetinin bağıntısını bulalım. Elektrik alan şiddeti üreticinin potansiyeli ve levhalar arasındaki uzaklığa bağlıdır. Yüklü parçacığın levhalar arasındaki uzaklığıyla ilişkisi yoktur. Yani son cümlede verilen D, yüklü levhanın D iki D uzaklığı bizi çok fazla ilgilendirmiyor. O zaman hemen E K'yı bulalım. E K eşittir iki V bölü iki D. E L'ye gelelim. E L üç V bölü üç D. E M'ye geliyoruz. E M E, dört V bölü iki D. Buradan E K bir, E L bir, E M iki değerini alır. M onlardan daha büyüktür. K ile L birbirlerine eşit. Doğru cevap C seçeneği. Sıradaki sorumuz gelsin. Eşit karelere bölünmüş sürtünmesiz yatay düzlemde ve potansiyel farklı üretece bağlanmış paralel levhalar arasındaki A, B ve C noktaları şekilde verilmiştir. Buna göre bir, iki, üç yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bu yargıları sırasıyla bakalım. A, B ve C noktalarının elektriksel potansiyelleri arasında V A küçüktür, V B küçüktür, V C ilişkisi vardır. Şimdi bu noktaların, bu noktaların potansiyelleri arasındaki ilişkiyi pozitif yüke ya da pozitif lev-, yüklü levhaya yakınlığıyla ilişkilendireceğiz. C noktası pozitif yüklü levhaya çok yakın. O zaman C noktasının potansiyeli B ve A'dan daha büyüktür ve sıralamada en yakın C, sonra B, sonra A olduğu için bir doğru. iki. A, B ve C noktalarındaki elektriksel alanların büyüklükleri arasındaki ilişki E A eşit E B eşit E C. Yüklü bir parçacığın ya da paralel levhalar arasındaki nokta, herhangi bir noktanın elektrik potansiyel enerjisi, elektrik alan şiddeti levhalar arasındaki noktayla ilişkisi yok. Üreticinin potansiyeli ve levhalar arasındaki uzaklığa bağlıdır. Onun için levha içindeki noktaya bağlı değil. E A eşit, E B eşit, E C olacak. iki de doğru. üç. Q yüklü bir cismi A noktasından B noktasına götürmek için yapılan iş. A noktasından B noktasına doğru götürmek için yapılan iş, dikkat edin, aşağı doğru iki birim, sola doğru iki birim. Yani iki kök iki bir birimlik bir iş yapmış olacak. B noktasından C noktasına kadar götürmek için yapılan iş ise yine B'den C'ye kadar gidecek. Yalnız levhalar arasında elektriksel kuvvetlerin yaptığı iş yatay doğrultu arasındaki iş olacak. A'dan B'ye iki birim, B'den C'ye de iki birim olduğu için yapılan iş birbirlerine eşit olacak. Her üç yargıda doğru. bir, iki, üç doğru. Doğru cevap E seçeneği. Sıradaki sorumuz gelsin. Yatay düzlemdeki özdeş paralel ve yüklü levhalar arasına sırasıyla X, Y, Z cisimleri şekildeki gibi yatay V hızıyla gönderiliyor. X, Y, Z cisimlerinin hareket yörüngeleri şekillerde verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğru olabilir? Sürtünmeler ihmal edilmiştir. Öncelikle bakalım. X cismi E, aşağı doğru hareket ettiğine göre yukarıdaki paralel levhalar pozitif, aşağıdaki levha negatif yüklü olduğuna göre cisim aşağı doğru hareket etmiş. Ee, yukarı, ikincisi, ikinci şekildeki yukarı doğru hareket etmiş. Z cismi ise elektrik alandan etkilenmemiş, demek ki nötrdür, yüksüzdür diye söyleyebiliriz. Birinciye bakıyorum. X cisminin yükünün işareti pozitif. Evet, X cismi aşağı doğru hareket ettiği için pozitif yükler levhalar tarafından itilmiş ve aşağı doğru hareket etmiş. Pozitif yüklü olabilir. Y cismi negatiftir. Evet, yukarı doğru hareket ettiği için Y cismi negatiftir. Z elektrik alanından etkilenmediği için Z nötrdür. Birinci yargımız doğru. İki, X, Y, Z cisimlerine eşit büyüklükteki elektriksel kuvvet etki etmiştir. Şimdi hemen sorunun üst kısmına gelelim. Yatay düzlemdeki özdeş, paralel ve yüklü levhalar. Levhalar yüklü ve özdeş paralel olduğu için aynı elektrik alanı içerisindeler. Yüklü cisimlerde eğer eşit yüke sahip ise aynı elektriksel kuvvetin etkisi altındadır. Bu da doğru olabilir. üç. X ve Y cisimleri birbirlerine dokundurulup ayrıldıktan sonra bir pozitif yüklü, biri negatif yüklüydü. Eğer eşit büyüklükteki yüke sahip ise birbirlerini nötrlerler. Z cismi gibi yatay doğrultuda aynı şekilde nötr olarak aynı yörüngeyi izleyebilirler. O da olabilirlik sorulmuş. O zaman bu yargılardan üçü de doğru olabilir. Doğru cevap E seçeneğidir.